Gazeteci Nedim Şener, katıldığı canlı yayında, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalışan terör iltisaklı personellere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İ B B hakkındaki iddialara yanıt vermek için yayına bağlanan İ B B sözcüsü Murat Ongun, Şener ile sözlü tartışmaya girdi. Ongun'un açıkça yalan söylediğini vurgulayan Şener, "Belediyeden habersizsin kardeşim sen. Ekrem İmamoğlu'na en büyük zararı sen veriyorsun. Yazık adama," dedi. Gazeteci Nedim Şener, geçtiğimiz günlerde katıldığı T V Net canlı yayınında, İ B B'deki terör iltisaklı personellere ilişkin çarpıcı ifadeler kullanmış, C H P'nin, H D P'ye diyet ödemek için İ B B'de yüzlerce personeli işe aldığını ve bu kişilerin maaşlarından terör örgütü için kesinti yapıldığını iddia etmişti. Şener'in, ülke gündemine düşen söz konusu açıklamalara yer verdiği video paylaşımının altına yorum yapan İ B B sözcüsü Murat Ongun, onlarca iddiadan sadece yardım kartı kısmını ispat etmesini istedi. Şener, iddianameden söz konusu kısmın görüntülerini paylaşarak iddiasını ispatladı. Tartışmalar bugün canlı yayına taşındı. İ B B sözcüsü Murat Ongun, İ B B hakkındaki iddialara yanıt vermek için Şener'in konuk olduğu Haber Global yayınına bağlandı. Ongun, Şener'in gündeme taşıdığı iddianamenin henüz kabul edilmediğini ve gizli bir belge olduğunu söyledi. Şener kendisinin belgeyi gazetecilerden tahsis ettiğini, eski bir gazeteci olarak Ongun'un içinde bulunduğu durumun içler acısı olduğunu ifade etti. yirmi dört Aralık Cuma günü bakanlık tarafından İ B B'ye bir yazı gönderildiğini söyleyen Ongun, bundan nasıl haberdar olunduğunu sordu. Şener, Ongun'un İ B B'den bu kadar habersiz olduğunu vurguladığı konuşmasının devamında, "Yazık, gerçekten yazık. Bak numarasını da okuyayım," dedi. Ongun, kendisine söylenen numaradan ve dosyadan sonradan haberi olduğunu ifade edince Şener, "Bak ne güzel öğrenmişsin. Öyle troll hesaplarla, İ B B çalışıyor isimli Twitter hesabından saldırmak yok. Anında cevabı yapıştıracağım. Belediyeden habersizsin kardeşim sen. Ekrem İmamoğlu'na en büyük zararı sen veriyorsun. Yazık adama," diye konuştu. İkili bir süre daha tartışmalarını sürdürdü. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.